Arkadaşlar bugün bir gün boyunca e, kelepçeli kal- kalma yapacağız yani akşama kadar. Yani gördüğünüz gibi bisiklet kilidi, evet. Bunu takıp hemen geliyoruz. Geçelim. Evet arkadaşlar, şu an bağlıyım. Gördüğünüz gibi. Kesinlikle çözülmüyor. Evet. Şimdi e, ilk başta hıyar yiyeceğim. Mecbur yani yemek yapamam. Ondan sonra e, bilgisayar oyunu oynayacağım. İşte yemek yapmaya geçelim.
Sözlüğümü sanıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi e, hıyarımı soyup yiyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi hıyar.
Güzel soydu onu.
Soyacağım. Yıkamazsak olmaz tabii ki de. Burada sanki damarlı ama neyse. Ee, evet.
Salatalığı yerse git.
Evet, soyduk arkadaş. Ee, tamam. Arkadaşlar şimdi bu ikisini yiyorum. Ondan sonra oyuna geç. Kameraman benden aç amına koyayım. Neyse. Arkadaşlar şimdi e, oyunumu oynayacağım. Bu, bu oyunu kuzenim önermişti. Basket Rooms diye. Şunu şöyle başlatmam gerek. Pardon. Ne gülüyor? Hıyar yiyor bir de ya.
Abone olun.
Gördüğünüz gibi. Oğlum şunun sesini aç amına koyayım.
Like atmayı unutmayın.
Hoş ben. Şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuna ben yeniyorum. Ha, malları görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın o, o kadar güzel oynuyorum ki Yunus balığı gibiyim adeta. Amına koy şey e, zıpla al onu alsan atsana atsana Afgan. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ya oyunu bu oyunu ben yaptım aslında. Epic Games benim adım.
Götü titriyor korku.
Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yenmek üzereyim. Evet. Evet, evet. Bekleyin arkadaşlar.
Evet, yandım arkadaşlar. Ee, şey ee, şu an ee, neyse arkadaşlar, hoşça kalın, mutlu kalın. Çöz beni kanka. Çözsene. Çözsene oğlum. Şşş, çözsene amına koydu. Çöz beni.